Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History oyununda Orta Doğu Muharebesi diye bir oyun, yani harita oluşturdum. Bir sürü ülkemiz var. İttifaklar var. Suriye, böyle ittifaklar, Türk ittifakı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. 150 abonede PlayStation 4, FIFA videoları, PES videoları, başka oyun videoları, istediğiniz oyun videoları da gelecek. Yani 150 aboneden sonra akacağız. Kaç gündür yoktum. Bir sıkıntım vardı. O yüzden. İşte arkadaşlar bir de buraya İran şuraları alıyordu. Çok güçlü oluyordu. O yüzden buraya da Timur İmparatorluğu'nu ekledim. Ve artık yavaş yavaş izleyici moduna alın. Eyalet saldırganlığı 400 yapıyorum. İzleyici moduna alıyorum. Ve başlatıyorum arkadaşlar. Ve birazdan savaşlar başlar. Ben bir kere denedim. Çok savaşlar oluyor. İran'la Türkiye arasında büyük şeyler çıkıyor. Evet şu anda ve savaşlar başladı arkadaşlar. Azerbaycan Gürcistan'la ve Türkiye kimlerle savaşa girmiş? Hemen bunlar. Gürcistan, Suriye, Irak, Ürdün, Mısır. Antik Mısır kuruluyor arkadaşlar sürekli. Onu bilmiyorum. Neyse başlayalım. Evet. Biraz Türkiye'ye doğru gidelim. Suriye girdi. Arkadaşlar bugünkü hedefim 200 tur olmak. Şu an 35. turdayız. 38. Evet Türkiye. Eleme sistemimiz şöyle olacak arkadaşlar. 15 ülke mi kaldı? 200 tur içinde birinci olan ülkeyi birinci yapacağız. Çok yakınsa farklar birbirlerine devam ettireceğiz. 5-6 tur daha. Ve şu anda giden devletler bunlar. İsrail, Lübnan, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs gitmişler. Ve evet Türkiye şu anda birinci sırada galiba. Evet İran. Ve İran çok kötü zamanlardan geçiyor. Çok kötü. Türkiye ve Timur İmparatorluğu tarafından kıskaca alındı. Şimdi İran geliyor. İran büyüdü yavaş yavaş. Arkadaşlar bekleyin şu İran'ın şeyini. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda İran birinci sırada ilerliyor. Rengini değiştirdim İran'ın. Ay İran 7. sıraya düşmüş arkadaşlar. Çok özür dilerim. Suriye kötü. Çok kötü. İki eyaleti kalmış Suriye'nin. Savaşlar yavaş yavaş bitmiş mi? Aynen. Antik Mısır'la İran'la savaştayız Türkiye olarak. Bakalım yani arayı bayağı açmışız.
Evet arkadaşlar, Katar da girdi İran'a. İran'ın yok oluşunu izlediniz az önce ama barış imzalandı. Ve Türkiye sadece Antik Mısır'la savaşa girdi. Antik Mısır gerçekten güçlü bir ülke. İkinci ve birinci zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orta Doğu'da işler karıştı. Ve burada bir Türkiye akını başladı. Ama tekrar püskürtüldü. Türkiye, Suudi Arabistan'da Mısır savaşa girdi. Suudi Arabistan'la Mısır savaşa girdi. Türkiye ile şu anda Türkiye kimlerle savaşı? Hepsi birbirleriyle savaşa girmiştir zaten. Neyse. Biz devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye şu anda Arap Yarımadası'nın çoğunu ele geçirmiş durumda. İyi durumda ilerliyor. Sıralamaya bakalım. Türkiye arayı açmış. Azerbaycan 3. sırada gayet iyi. Antik Mısır 2. sırada. Türk devletleri coşuyor. Ama Kuzey Kıbrıs şu anda bitik durumlarda. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Elendi zaten o. Tekrar kurulmayınca. Arkadaşlar bir de böyle arada küçük mesela Musul falan devletleri kuruluyor o şehirlerde. Onları saymıyoruz. Asileri de saymıyoruz. Mısır geliyor şu anda. Arkadaşlar ses geliyor olabilir biraz. Özür dilerim onun için. Timur İmparatorluğu Arabistan'ı ele geçirdi. Evet arkadaşlar, kaldı Suriye. 11 ülkemiz kaldı. Asileri saymıyoruz. 11 ülke. Evet, şu anda Türkiye Mısır'ın işlerine doğru ilerliyor. Şuralarda zaten Türkiye Arap Yarımadası'nı ele geçirmiş durumda. 177'ye 31 <laughs> eyaleti kalmış. Antik Mısır'ın. Türkiye buralarda ilerleyecek gibi. Çok güçlü. Ancak buradaki ülke Azerbaycan. Azerbaycan Türkiye ile müttefik ve artık Antik Mısır'ın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Timur İmparatorluğu da girdi bir taraftan. Ve Türkiye de giriyor Sudan taraflarına ve Mısır yok mu oldu? Evet, Mısır yok oldu galiba. Olmamış mı? Yok, 7. sırada gözüküyor hala. 10 ülke kaldı. Suriye. 7 turumuz kaldı. Türkiye açık ara şampiyon gibi. Ha, Kıbrıs'ta kalmış. Kıbrıs'ta kalmışlar ve Antik Mısır tarihten tamamen yok mu olacak? Hayır. 5 eyalet bıraktılar. Gürcistan falan yok oldu. 250 ilerleyelim arkadaşlar. Başka ne olacak diye çok merak ettim.
Arkadaşlar, PlayStation 4'üm şu anda şeyde, paket açılımı da gelecek. Ya belki 100, 120 falan abonede de ilk video gelebilir PlayStation'dan. Biraz amatörce olacak ama FIFA 23 falan o videolar gelecek. Ve 250. tura geldik arkadaşlar. Bütün analizlere bakalım. Timur İmparatorluğu ikinci sırada. Türkiye açık ara şampiyon oluyor. Türkiye ikinci, Timur İmparatorluğu, üçüncü Azerbaycan, dördüncü Katar, beşinci Mısır, altıncı Suudi Arabistan, yedinci İran, sekizinci Umman, dokuzuncu Irak ve 10. Suriye. Yani böyleydi. Türkiye bir alkış hak ediyor gerçekten. İstanbul, Edirne, Tekirdağ falan olmamasına rağmen, Kırklareli olmamasına rağmen Türkiye mutlak birinci oldu. 71 teknoloji puanı var. Mısır'ın 68, İran 66. Bunlar teknoloji puanlarıydı. Ve böyle Türkiye ve Türkiye'nin müttefikleri kazanıyor arkadaşlar. Türkiye'nin müttefikleri Kuzey Kıbrıs, Katar, Filistin, Timur İmparatorluğu ve Azerbaycan. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Türkiye bu videoyu kazanmış oldu. Daha çok Age of History videoları istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Facecam'li videolar da gelecek. Görüşürüz, bay bay.